Diddy lakaplı Amerikalı yapımcı ve rapçi Sean Combs aleyhinde 4 erkek 6 kişinin cinsel istismar şikayetleri üzerine yeni davalar açıldı. Ünlü rapçi aralarında 16 yaşındaki bir çocuğun da olduğu 6 kişiye cinsel istismar, taciz, uyuşturucu ve ilaç kullanmaya zorlama suçlarıyla itham edildi. Davacılar Combs'un kendilerini cinsel saldırı ve istismara uğratan 100'ü aşkın kişi arasında yer aldıklarını söyledi. Erkek davacılardan biri ünlü olmak ümidiyle 16 yaşında Combs'un organize ettiği partilerden birine katıldığını, bu partide cinsel istismara uğradığını iddia etti. Rapçinin taleplerini yerine getirmediğinde de ünlü olmak istemiyor musun diyerek kendisini sıkıştırdığını belirtti. Başka bir davacı da 2004 yılında yine Combs'un ünlü partilerinden birinde onu uyuşturucuya ve cinsel ilişkiye zorladığını anlattı. Taleplerini yerine getirmediği takdirde kendisini ölümle tehdit ettiğini ifade etti. Bir diğer davacı ise partiler esnasında Combs'un kendisine şiddet uyguladığını ve cinsel istismarda bulunduğunu aktardı.